Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Tabii ki de bitkilerimin dibindeki otları yolacağız arkadaşlar. Onun dışında bir sürü şeyler yapacağız arkadaşlar. Eldivenlerimi giydim. Öncelikle birinci olarak çiçek düzenlemesi yapacağım arkadaşlar. İşte buradaki çiçeklerimi düzelteceğim. İkinci olarak otları yolacağız. Üçüncü olarak bitkilerimdeki bitleri temizleyeceğiz. Bakın burada hazırladım suyumu, deterjanlı suyumu. Ve dördüncü olarak da Melisa bitkisiyle Japon gülü bitkisini ekeceğiz arkadaşlar. Çelikten. Şimdi hadi bakalım başlayalım. Önce bunları bir düzeltelim. Hadi arkadaşlar başlayalım. Şimdi bu petunya ile servinin yerini değiştireceğiz. Tek elle yapıyorum. Bunu buraya koyalım. Serviyi alalım şöyle. Hoppa. Petunyayı alalım. Buraya koyduk. Tamam. Bakın arkadaşlar. Bitki tohum vermiş. Tamam. Ya bu gözükmüyor ama. Şu gazanyayı alalım. Sardunyayı şöyle yapalım. Gazanyayı onun yerine koyalım. Tamamdır. Bunu da birazcık şöyle çektim mi? Tamam oldu. Bence güzel oldu. Eskiden de böyleydi. Şimdi ikinci olarak ot temizliği. Poşetimiz burada. Uçmasın diye içine şeyi koydum. Bahçe makasını. Şimdi gelsin bakalım. Buradaki otları temizleyelim. Şurada ısırgan otu çıkmış. Hoppa. Şuna bakın arkadaşlar, ne kadar uzun bir kökü var.
Koyalım. Koyduk. Otumuz var bir tane daha. Aldık onu da. Domatesin yaprağı düşmüş. Şurada bir tane bir değişik bir ot var. Bunu da kopartacağım. Koparttım gitti. Tohum yapmışlar ya. Şurada ot vardı. Ha, şimdi çıktı. Önceden çıkmamıştı. Reyhana gidelim. Aldık. Şöyle küçük küçük otlar var. Şöyle. Arkadaşlar tek elle iş yapıyorum. Bir de gözümde gözlük var. Gözüm bazen düşüyor. O yüzden kamerayı tuttuğum elimle şöyle yapabilirim. Gözümü düzeltmek için. Şimdi buraya gelelim. Burada kabağın yaprağı düştü. Saksıya tak. Burada bir palmiye çıkmış arkadaşlar. Ben istemiyorum palmiyeyi. Hemen koptu zaten. Bunu da koyalım. Şuradaki kabağın dibinden bir sürü ot fırlamış. Bunları da alalım. Arkadaşlar bitkinizin saksısındaki otları koparmazsanız o bitkiye zararlı olur. Çünkü o çıkan ot bitkinizin besleneceği besini alır arkadaşlar. O yüzden koparmanız gerekiyor. Başka ot çıkan ot. Ot arayışı. Şunlar arkadaşlar, bunlar çiçek, o yüzden koparmıyorum. Başka ot şurada var. Zeytinin dibinde. Şunu da alayım. Atalım buraya. Şimdi ot, ot, ot. Yok galiba ot. Şu horoz gibi zaten. Yok arkadaşlar başka. Şuradan bir şeyler çıkmış. Tohumdan. Ne tohum ekti? Aa, Asanaz'da ekmiştim. Onlar çıkmış. Şurada vardı otlar. Ha arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Domatesten hani böyle kollar çıkar ya. Buralardan böyle filizler çıkar büyür büyür. Onları kopartıp çöpe atmayın. Onları kopartın. Yeriniz varsa bakın bu şekilde etkin. Tutar. Ki bu arada domates sayesinde bir tane ot gördüm. Hop atalım. Şimdi şurada bir sürü ot vardı. Nerede?
Şurada. Bunu alalım. Arkadaşlar biraz zor çekiyorum. Tek elle. Ve toprağın da düşmemesi için uğraşıyorum. Yere dökülmemesi için. Başka ot. Şurada vardı. Bir tane daha var. Burada ot. Çileği koparmayayım da. Çıktı. Şuna bakın arkadaşlar köküne. Başka var mı ki? Yok. Bitti buradaki otlar. İki taneymiş. Bunu da attık. Şimdi dudun limonun dibine gidek. Başka gördüğüm kadarıyla yok. Hadi gidelim arkadaşlar. Dudun dibinde bir tane ot gördüm. Bakın de orada. Tohum bile yapmış bir ot. Şunlar tohum. Onlar kuruyup tohum olacak. Limonun dibinden de yine bir sürü ne kavaya, palmiye çıkmış. Koparttım onları da. Ve arkadaşlar limonun dibinden bakın ne çıkıyor, semizotları. Maşallah. Şurada da ot var. Otçu Mert. Şurada ne var? Şuradaki çiçek mi ki acaba? Onu bırakacağım. Şimdi gelin bakalım şuraya gidelim. Burada yoktu gibi. Hatırladığım kadarıyla ki yok. Gülün dibinde bir tane var. Onu da alalım. Gülün dibindeki otu. Oh, elime diken battı. Aldım. Ve arkadaşlar bakın. Arkadaşlar netlemiyor. Hı. Bakın arkadaşlar yonca yapmış. Gül açacak. Maşallah. Otu da götürelim. Poşetimize atalım. Tamam. Şimdi başka ot var mıydı ki? Bakıyorum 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 da yok.
Arkadaşlar sararan yaprakları bilerek kesmiyorum. Ha, şurada var. Servinin dibinden çıkmış. Onu da koparttım. Atak. Attık. Vallahi 9 dakika oldu ha. Şu an bitti. Yalnız buradakiler kaldı. Bunu ben bilerek sona ayırdım. Çünkü bu koşnilli bu bitki. Şurada yok. Şurada kurumuş otlar var, onları alayım. Bu koşnilli olduğu için bilerek sona ayırdım arkadaşlar. Şimdi buradaki koşnilli otları da kopartıyorum. Kopartmadan önce şu şeyi alalım. Makası makastan diğer bitkilerime koşnil geçer. Ondan korkuyorum. Aldım. Arkadaşlar bu video büyük ihtimalle part 1 part 2 olarak yayınlanacak. <clears throat> Ot işi bittikten sonra diğer işleri de yapacağım inşallah. Yapıyorum. Otları koparıyorum. Otları koparıyorum. Şu horoz ibi olduğu için onu ellemiyorum arkadaşlar. Şunu alalım. Bu bayağı büyük. Şuna bakın arkadaşlar. Attım. Şu nedir? Aa, bu horoz ibi. Horoz ibi ekmiştim. Büyümüş bayağı. Şunu da koparttım. Kocaman tohum yapmış bir ot. Şimdi döndüreyim saksıyı, döndüreyim. Burada otlar var. Bunları da kopartayım. Kopartayım, kopartayım. Bitti. Otumuz bitti arkadaşlar. Hayırlı olsun. Geri döndürüyorum saksıyı, bitti. Şimdi bunları atıyorum arkadaşlar. Şunu birazcık iteyim. Tamam. Defnemiz bitti. Çöpe attım arkadaşlar. Arkadaşlar bu part 2'ydi, part 2 de gelecek. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. O videoda da bunları çoğaltacağız. Japon gülüyle melisa çiçeği. Bir de bitlenmiş bitkilerimi deterjanlı suyla sileceğim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenip abone olur musunuz arkadaşlar? Görüşürüz. Bay bay. Tabii kapatabilirsem.
Bu elim pis olduğu için. Bay bay arkadaşlar.